Birader açlıktan öleceğim ya.
Ya fakir ben de ölecektim ama ne yapayım kardeşim, polislerden saklandık ve buraya geldik yani ormanda yaşamaya başladık. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben de birader bilmiyorum.
O arkaya mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sadece ben ve kanalıma unutmayın. Göreceğiz arkadaşlar şu anda ormanda biliyorsunuz en son böyle bir yer yaptık ve kamp yapıyoruz burada arkadaşlar. Göreceğiz burada mangal setimiz falan var. Fakat açlıktan gebereceğim arkadaşlar. Yemin ediyorum size. Kaç gündür yemek yemiyoruz ya. Şurada da göreceğiz arkaya böyle kömür işte çakmak falan var ve burada da silahımız var arkadaşlar. Oluşabilecek bir durumda. Yani sizler de arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Arkaya bugün polislere tuzak kurmak istiyoruz. Ama sizin videoyu beğenmeniz lazım.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmezseniz kuramayız abicim.
Evet arkadaşlar fakir doğru söylüyor. Videoyu beğenirseniz polislere tuzak kuracağım. Gördüğünüz bir kamp arabası var, böyle bir tane minibüsümüz var. Bununla geldik arkadaşlar buraya ve burada ormanda yaşamaya başladık. Çünkü biliyorsunuz polisler bizi arıyor.
Evet birader, televizyonlara çıktık abicim.
Evet arkadaşlar fakir doğru söylüyor. Ve gördüğünüz gibi burada da böyle eşyalarımız falan var. Şimdi silahımı alıp arkadaşlar ve ava çıkmam lazım, yiyecek avına. Şurada inek var mesela.
Birader açlıktan gebereceğim ya, hadi artık birader. Birazcık inek şey yapalım da birader, pişirip yiyelim.
Doğru diyorsun fakir. Hadi bakalım arkaya. Gördüğünüz gibi şöyle hop hop ve tamamdır arkadaşlar. Şuradaki ineğin etini alalım arkaya. Gördüğünüz gibi şunu da şöyle. Hop tamamdır. Bunun da etini alıyorum. Var mı başka inek arkadaşlar? Sizler de arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı olun. Tamamdır. 4 tane inek eti yeter. Görüşürüz inekçik. Seni öldürmüyorum hadi. Arkaya inekleri zaten kesiyoruz biliyorsunuz. Kurbanda da kesiyoruz arkadaşlar. Kurban bayramlarında. O yüzden bir şey olmuyor arkadaşlar. Allah izni var yani arkadaşlar. İzin veriyor Allah. Tabii kurban kesmiş oluyoruz. İyi oluyor yani. Hem sevap oluyor hem de arkaya karnımız doyuyor. Neyse etleri hemen pişiriyoruz.
Hadi bakalım birader, etleri pişir, çevir abicim çevir yanmadan.
Tamam fakir bir sus ya. Ben çevireceğim zamanı iyi biliyorum. Duman çıkınca çevireceğiz. Evet arkadaşlar duman çıkacak mı bakalım. Hadi artık duman çık artık duman. Duman hala çıkmadı arkadaşlar. Anda duman çıktı, hop çevirdim ikisini de. Evet süper fakir.
Vay canına lan, Nusret gibisin birader.
Önemli değil fakir valla. İkimize de çok güzel 10 numara etler yapıyorum. Arkadaşlar sizler de aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Şunlar pişsin ve şu ikisini daha koyacağım arkadaşlar. Haydi bismillah. Hop pişti. Tamamdır, etlerimizi aldık. Şöyle arkaya şunları şöyle şunun üstüne koyayım. Tamamdır. Şimdi şunları da pişireyim hemen. Hemen şunları da pişireyim. Hadi bakalım.
Birader hadi bakalım videoyu beğenin abicim.
Evet arkadaşlar fakirin dediği gibi videoyu beğenip bu etleri de size vereyim. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz bu etler de sizin olur. Evet arkadaşlar şimdi etleri bakın nasıl çeviriyorum, iyi izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop pişiyor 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 ve hop hop çat çat. Nasıl? Aa niye olmadı? Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar.
Bana bakın lan, siz burada bu ormanı arıyorsunuz, biz de şuradaki ormana doğru gidiyoruz. Tamam mı lan, duydunuz mu?
Tamamdır patron, biz burada ormanı arıyoruz.
Hadi bakalım patron. Hadi bakalım, bay bay.
Arkadaşlar sizler de videoya hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda burada birazdan tekneyle şu tarafa doğru gideceğiz ve Metin'le Fakir'i arayacağız arkadaşlar. Başka çaremiz kalmadı. Kalın siz burada, ben gidiyorum. Duydunuz mu lan beni?
Tamam da patron, tek başına mı gideceksin? Ha, tek başına gidersen sıkıntı olmaz mı?
Yok oğlum lan, ne olacak? Ben koskoca Mahmut komiser. Hadi bakalım, bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekneyle açıldım şu taraflara doğru. Buralarda olmaları lazım arkadaşlar. Buralarda ormanın birinde saklanıyor olmaları lazım. Evet arkadaşlar, onları bulacağım. Bulacağım diyorsam bulacağım lan. Gelin lan buraya. Neredesiniz oğlum lan? Çıkın lan karşıma diyorum size. Çıkın yoksa sizi gebertirim. Beni duyuyorsanız çıkın lan karşıma.
Lan birader silah sesi mi geldi birader?
Ah, silah sesi geliyor lan. Nereden geliyor oğlum bu silah sesleri? Arkaya yakından silah sesleri geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse fakir, al şu iki eti de ye de kardeşim. Vallahi buradan bir an önce gitmemiz lazım. Polislere bir tuzak kurmamız lazım bizim arkadaşlar. Vallahi billahi kurmamız lazım. Bir dakika, aklımda çok iyi bir fikir var.
Neymiş lan o birader?
Fakir, şimdi kardeşim buraya sahte çimen hazırlayacağım tam buraya. Biz de burada olacağız, tamam, burada böyle kalacağız, tamam, böyle oturacağız. Ve polisler geldiği zaman buradan atlayamayacakları için dönüp dolaşıp buradan girmek zorunda kalacaklar. Ve buraya bastıkları anda aşağıdaki çukura düşecekler. Nasıl fikir?
Vay canına birader, daha iyi bir fikir. Hadi kardeşim hemen yapalım şunu birader, hemen.
Tamamdır fakir. Hemen yapalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle silahımı da alayım da arkadaşlar üzerime. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Silah sesleri zaten geliyor. Kesin var ya buralarda bir yerlerde arkadaşlar polisler. Vallahi yakalamaları bize an meselesi yani. O yüzden arkadaşlar hızlı bir şekilde bunları şey yapmam lazım. Buraya tuzağı hazırlamam lazım.
Hadi birader eşyalar hazır abicim, başla.
Tamamdır fakir. Sen otur kardeşim, sakın yerinden kalkma. Arkaya şimdi şuradan şöyle, evet, tam olarak da böyle arkaya şöyle geniş bir kuyu kazıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi var ya arkaya kesin bunlar bu tuzağa kesin düşer arkadaşlar. Çünkü bu tuzağa yani düşecekler arkaya. Bunun başka çaresi yok. O yüzden biraz daha derin kazıyorum.
Evet birader bir daha bak çıkamasınlar, hızlı ol birader, hadi hadi geliyorlar geliyorlar. Oğlum silah sesleri geliyor, hadi lan.
Tamamdır fakir. Hızlı olmaya çalışıyorum ama bekle kardeşim. Yapıyorum işte ya. Ne yapayım da? Allah Allah, arkaya gördüğü gibi vallahi hızlı hızlı yapıyoruz arkaya bakalım. Şöyle hızlı hızlı kazıyoruz arkadaşlar vallahi. Buraya böyle güzel bir kocaman bir çukur açtım. Tamamdır, bu yeterli bence arkaya. Bu çukur yeterli. Sence fakir?
Bence de birader ideal bir çukur, hadi gel yukarı.
Tamamdır, geliyorum fakir yukarı tekrardan. Şimdi arkadaşlar şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Evet tamamdır arkadaşlar. Şöyle burayı da şunlarla kapattığımız zaman fakir bak sakın sakın ama sakın kardeşim buraya basma. Duydun mu beni lan? Tamam mı?
Tamamdır birader, buraya basmam, merak etme abicim.
Evet fakir. Sakın ha basma. Bastığınız anda arkaya bunun içine çöküyorsunuz. Şunları da şuraya şöyle koyalım arkaya. Var ya Kesin bunlar bu tuzağa düşecek. Şimdi havaya ateş edeyim şöyle arkadaşlar. Evet, sesi duysunlar. Biraz daha ateş edeyim arkaya şöyle hop. Fakir geldikleri anda kardeşim ellerini havaya kaldır, tamam mı? Hiç kımıldama.
Tamamdır birader, öyle yapacağım zaten, merak etme abicim. Ellerimi kaldırıyorum.
Hop ulan hop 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 hop. Sesler buradan geliyor. Arkadaşlar hemen gidip öbür polisleri de almam lazım. Sesler buradan bir yerden geliyor. Tam da şu taraftan geliyor ama şu an tek başıma gidersem beni öldürebilirler. O yüzden bütün polisleri almam lazım. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Onları yakalamam lazım. Lan çekil be. Çekil. Allah'ım yarabbim ya. Bu da ne kadar dandik bir tekneymiş abicim. Hemen şu taraftan şöyle gidiyorum. Evet hadi bakalım. Hey polisler.
Mahmut Bey, silah seslerini duydunuz mu?
Lan tabi duydum. Hadi hadi hadi. Hemen gidiyoruz hemen. Şuradan kıyıdan doğru hemen hızlı bir şekilde yardırıyoruz. Duydunuz mu lan beni? Sakın ha yanlış bir hareket yapayım demeyin.
Tamamdır patron, yavaş yavaş mı?
Evet hızlı hızlı ama sessiz sessiz. Çabuk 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 çabuk. Hepiniz gelin. Hepiniz hepiniz hepiniz. Hızlı olun beyler, hızlı olun. Onları yakalayacağız. Onları yakalayacağız. Şuradaki ormanda bir yerde kampta yapıyorlar büyük ihtimal. Evet sesleri duydum. Silah sesleri geldi.
Tamamdır Mahmut Bey, hemen geliyoruz, hızlı gidelim.
Hadi oğlum hadi. Hadi beyler. Bakın bu sefer başaracağız. Aha bak bir daha geldi silah sesi. Tam da buradan geliyor. Tam da buradan geliyor silah sesleri. Çabuk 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 çabuk. Lan gelin lan buraya. Çıkın lan karşıma. Çıkın. Sakın ha kımıldadığınızı görmeyeyim. Neredesiniz lan? Neredesiniz?
Ah tamam Mahmut Bey. Tamam sakin olun lütfen. Lütfen Mahmut abi lütfen. Tamam teslim oluyoruz.
Tabii ki teslim oluyorsunuz oğlum. <laughs> Hepiniz teker teker teslim oluyorsunuz. Sakın ha kımıldamayın sakın. Eğer kımıldarlarsa vurun.
Tamamdır patron, hadi gidelim tutuklayalım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Gelin buraya tutuklayalım. Allah! Olamaz. Ne yaptınız lan siz bize?
Ya böyle de tuzağa düşersiniz. Sakın ha kımıldadığınızı görmeyeyim oğlum. Sakın ha. Burada kalıyorsunuz. Duydunuz mu? Eğer ateş açarsanız bak şu anda beni vurabilirsiniz. Fakat bir daha buradan çıkamazsınız. Dağın başındayız ve sizi kimse duymaz.
Aa, birader birader aynen öyle.
Çıkartın lan beni buradan. Çıkartın. Geberteceğim oğlum sizi. Geberteceğim. Mahmut komiseri tuzak kurmak nasılmış ben size öğreteceğim. Merak etmeyin.
He Mahmut abi he? Sen onu ilk önce beni suçsuz yere hapse atmadan önce düşünecektin. Hadi bakalım Mahmut abi. Sen burada kalıyorsun, burada kalıyorsunuz yani. Biz de buradan gidiyoruz çekip. Duydunuz mu lan?
Hey bir yere gidemezsiniz. Çıkartın lan bizi buradan. Çıkartın.
Birader çıkartacak mıyız?
Tabii ki de hayır fakir, çıkartmayacağız. Yürü kardeşim. Şuradan şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle hop geçtik, tamamdır. Haydi bakalım görüşürüz Mahmut abi.
Lan sana bak gitme diyorum. Sıkarım vallahi kafana. Duydun mu lan beni? Beni buradan çıkartacaksın.
Hayır Mahmut Usta, çıkartmayacağız.
Aynen öyle Mahmut Usta. Hiç kusura bakma Mahmut komiserim. Vallahi seni buradan çıkartmayacağım.
Bana bak oğlum. Eğer beni buradan çıkartmazsan ölümün benim elimden olur. Haberin olsun.
Hadi lan oradan manyak.
Aynen öyle. Mahmut abi sen bir kere bize ayıp yaptın. Sen bizi hapse atmaya çalıştın. Bizim suçumuz olmadı halde. O yüzden sana görüşürüz diyorum. Hatta bir saniye. Arkaya şuradan silahımı falan da alayım da. Mahmut abi bak benim silahım da var ama seni burada vurmayacağım yani. O yüzden hadi görüşürüz Mahmut abi.
Hey sakın öyle bir şey yapayım deme lan. Kaybol git lan buradan. Seni zaten yakalayacağım oğlum, sen merak etme.
He Mahmut abi yakalarsın. Hatta dur sen bağırırsın falan şimdi. Dur dur dur, ben yapacağımı iyi biliyorum arkaya. Şuranın da üstünü şunlarla kapatırsak 10 numara 5 yıldız olur arkaya. Şöyle.
Hayır lan sakın öyle bir şey yapayım deme.
Kapat birader kapat.
Kapatacağım fakir, sen merak etme. Arkaya gördüğünüz gibi şimdi burayı da şöyle bunlarla şimdi şöyle kapatacağız arkaya gördüğünüz gibi. Hop şöyle şöyle, evet arkaya şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkaya, buraları da şöyle kapatıyorum. Arkaya çünkü bunlar buradan bağıra bağıra buradan kendini çıkarttırırlar. O yüzden lan lan ne oldu? Lan fakir!
Birader birader düştüm.
Şimdi çıkartıyor musun çıkartmıyor musun bizi buradan?
Lan fakir sen ne yapıyorsun? Manyak mısın?
Lan ayağım kaydı ne bileyim ben.
Ya Allah kahretsin. Tamam Mahmut abi çıkartacağım, bekle. Tamam söz veriyorum çıkartacağım, bekle bekle. Şimdi geliyorum aşağı doğru, tamam mı? Ama sakın yanlış bir hareket yapayım demeyin. Tamam mı Mahmut abi?
Tamam hadi lan hızlı ol, çıkart bizi buradan.
Tamam Mahmut abi çıkartıyorum. Bir saniye Mahmut abi. Bir saniye şu ilk bir şöyle hop arkaya şöyle tamamdır. Mahmut abi çıkartıyorum siz de oradan. Bir saniye hemen hemen çıkartacağım. Hop Allah kahretsin. Hemen şöyle çıkartıyorum Mahmut abi, bekle. Şöyle hop Allah lan fakir ne oluyor?
Birader hadi lan hadi.
Oğlum hadi lan çıkartsana, dalga mı geçiyorsun?
Tamam Mahmut abi ne bağırıyorsun ya? Çıkartıyorum ya işte. Hadi bakalım Mahmut abi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar fakiri çıkarttım, Mahmut abi kaldı orada.
Lan çıkartsana.
Hadi birader hemen gidelim hemen hemen hemen. Hızlı ol.
Hadi bakalım arkadaşlar. Arabaya binip buradan gidiyoruz biz. Videomuza burada son gelmiş. Arkadaşlar video ben Turgut. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay. Sağ sol hadi bakalım arkadaşlar tıklayın. Sağ sol internet ve diğer düzümden hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Sağ sol iki o iki tane müzik ve diğer düzümden hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bak yoruldum. O yüzden görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bunlar buradan çıkamayacak. Tuzağa düştüler. Biz de şimdi evimize gidiyoruz. Bay bay.